Mansur on bir yaşında bir çocuktu. Savaşta zarar gören memleketini geride bırakıp ailesiyle birlikte bir Avrupa ülkesine yerleşeli henüz dokuz ay olmuştu. Bu süre içinde yeni ülkedeki yaşamına uyum sağlamaya çalışıyordu. Fakat çoğunlukla kendisini bir yabancı gibi hissediyor ve ailesinin yoğun ilgisine rağmen yalnızlık duygusu yaşıyordu. Eski arkadaşlarını, okulunu ve dahası kültürünü çok özlüyordu. Mansur şimdiye kadar yalnızca savaşı, bombaları ve silahları duymasına rağmen hayata umutla bakıyor, yaşadıkları ülkenin kültürüne alışmaya çalışıyordu. Artık yeni bir okulu, öğretmeni ve arkadaşları olmuştu. Yeni dilini de yavaş yavaş öğreniyordu. Hatta artık okulda arkadaşlarıyla iletişim kurmaya bile başlamıştı. Yine bir okul günüydü. Teneffüste sınıf arkadaşlarının heyecanla Halloween bayramı hakkında konuştuklarına şahit oldu. Arkadaşları birbirlerine maskelerini ve şeker poşetlerini gösteriyorlardı. Mansur'u bir merak sarmış ve aynı zamanda da kafası karışmıştı. Halloween da neyin nesiydi? Daha önce hiç böyle bir bayram duymamıştı. Balkabağıyla oynamamış, farklı kostümler giyerek bir partiye katılmamıştı. Hayaletler, cadılar ya da vampirlerle ilgili de bir deneyim yaşamamıştı. İnsanların neden farklı bayram kutladıklarını ve tuhaf kostümler giydiklerini anlayamıyor, dolayısıyla bunun ne olduğunu ve niçin bu kadar önemli olduğunu kavrayamıyordu. Bu konuyu öğretmenine sormaya karar verdi. Sınıf öğretmenleri Bayan Sofia teneffüste masasında oturmaktaydı. Mansur'un gözlerine sevgiyle baktı ve sorusunu şöyle cevapladı. Sevgili Mansur, Halloween, insanların ölülerin ruhlarının dünyaya döndüğüne inandıkları Samhain adında eski bir Kelt festivalinden gelmektedir. İnsanlar hayaletleri korkutmak için farklı kostümler giyer ve azizleri onurlandırmak için şenlik ateşleri yakar. Günümüzde bu bayramda çoğunlukla çocuklar giyinir, balkabağı keserler ve komşularından şeker toplarlar.
Çocuklar şeker toplarken ev sahiplerine şaka mı şeker mi diye sorarlar. Ev sahibi şaka derse çeşitli muziplikler yaparlar. Büyükler çocuklara şekerleme ikram ederler veya harçlık verirler. Onlar için oldukça eğlenceli bir bayramdır. Mansur öğretmenini pür dikkat dinlerken arkadaşları ise birbirlerine maskelerini ve şeker paketlerini gösterip eğlenmeye devam ediyorlardı. Bayan Sofia, Mansur'a Halloween partisine katılıp katılmayacağını sordu. Mansur gülümsedi ve "Elbette katılırım" diye cevapladı. Sonra da öğretmeni Cadılar Bayramı'nın farklı kültürleri, gelenekleri paylaşma ve bunların tadını çıkarma zamanı olduğunu da sözlerine ekledi. Okul partisi için bir kostüm ve balkabağı bulması için ona yardım edeceğini de söyledi. Mansur o anda kendini epeyce rahatlamış hissetti. Bayan Sofia'ya teşekkür etti ve arkadaşlarının yanına gitti. Onlara Cadılar Bayramı hakkında daha fazla bilgi edinmek istediğini ve bunu sabırsızlıkla beklediğini söyledi. Arkadaşları onu sıcak bir şekilde karşıladılar ve hazırlıklarında kendisine yardım etmeyi teklif ettiler. Mansur o gün arkadaşlarıyla arasındaki dostluğun arttığını hissetti. Bu yeni ülkede yalnız olmadığını, kendisini önemseyen ve seven insanların var olduğuna inandı. Bir ara sınıf arkadaşlarından Joseph, Mansur'a balkabağı toplamak için beraber yakındaki bir balkabağı tarlasına gidebileceklerini ve ayrıca balkabağından fenerin nasıl oyulacağını da kendisine öğretebileceğini söyledi. Böylece birlikte otobüse binip balkabağı tarlasına gittiler ve tarlada bir müddet dolaştılar. Tarlada farklı şekil ve boyutlarda yüzlerce balkabağı vardı. Mansur bu seçim karşısında şaşkına dönmüştü. Joseph'e dönerek merakla sordu. "Hangisini seçeyim?" "Seninle konuşan birini seç," dedi Joseph heyecanla. Mansur, "Ne demek istiyorsun? Anlamıyorum," diye karşılık verdi şaşkınlıkla. Joseph neşe içinde gülümsedi ve hemen açıkladı. "Yani hoşuna giden, kendini bağlı hissettiğin birini seç."
Sonra da yeşil saplı, küçük ve turuncu bir bal kabağını işaret etti ve "Bunun gibi" diyerek ekledi. Ben onu çok beğendim çünkü sevimli ve yuvarlak. Ardından yeşil saplı, küçük ve turuncu bal kabağını alıp sıkıca sarıldı. Mansur meraklı gözlerle kabaklara tekrar baktı. Gözüne çarpan birini gördü. Kahverengi benekli, büyük ve sarı bir bal kabağıydı. Joseph'e "Bunu sevdim çünkü diğerlerinden farklı" diye karşılık verdi. Vakit kaybetmeden de işaret ettiği kabağı eline aldı ve sımsıkı tuttu. Joseph gülümsedi ve başını salladı. Mansur'a bakıp "Bu harika bir seçim" dedi. Çocuklar daha sonra bal kabaklarının parasını ödeyip otobüse geri döndüler. Joseph yolda Mansur'a ülkesini ve kültürünü sordu. Onun hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyordu. Mansur yeni arkadaşına evinden, ailesinden ve hobilerinden bahsetti. Ona savaşı, şiddeti ve korkuyu anlattı. Sonra memleketlerinden nasıl kaçtıklarından ve buraya ne şekilde geldiklerinden bahsetti. Joseph arkadaşını dikkatle ve anlayışla dinledi. Yaşadıklarından dolayı üzüldüğünü ifade etti ve artık güvende olmasından memnun olduğunu söyledi. Ayrıca ona ülkesinin tarihini, müziğini ve folklorunu sabırla anlattı. Ona en sevdiği şeylerden ve hayallerinden bahsetti. İki arkadaş pek çok ortak noktalarının olduğunu keşfettiler. İkisi de kitap okumayı, futbol oynamayı ve pizza yemeyi seviyorlardı. Yine her ikisi de dünyayı dolaşmak, yeni diller öğrenmek ve yeni arkadaşlar edinmek istiyordu. Aslında o kadar da farklı olmadıklarını anladılar ve kısa sürede arkadaş oldular. Mansur'un başka bir sınıf arkadaşı George, kostüm seçmesine yardım etmesi için onu evine davet etti. Önceki yıllardan kendisine ödünç verebileceği birçok kostüm olduğunu söyledi. Filmlerden, kitaplardan veya oyunlardan farklı karakterler gibi giyinmeyi sevdiğini de ilave etti. Sonunda Halloween partisi gecesi gelip çatmıştı. Mansur'un gözleri ışıl ışıl, kalbi de sevinç ve heyecan içindeydi. Joseph, George ve diğer arkadaşlarıyla sokaklarda dolaşıp komşularından şeker toplamak ona büyük bir keyif veriyordu. Kostümünü titizlikle seçmişti ve bir vampir gibi giyinmişti. Arkadaşlarından birinin evinden ödünç aldığı beyaz dişlerle de oldukça inandırıcı görünüyordu.
Gecenin en büyük sürprizi bir grup çocuğun ellerinde beyaz çıkartmalarla dolu bir torba getirmesi oldu. Her bir çıkartma bir dilek taşıyordu ve herkes dileğini çıkartmaların üzerine yapıştırıyordu. Mansur da bir dilek aldı, daha sonra dileğini çıkartmanın üzerine yapıştırdı ve onu yıldızlara gönderdi. Arkadaşları da aynısını yaptı. Ardından grup birlikte şarkılar söylemeye başladı, dileklerinin gerçekleşmesini dileyerek. Dileklerini yıldızlara gönderdiklerine inanıyorlardı. Çocuklar çıkartmalara aynı dileği yazmışlardı. Dünyada bütün savaşların bitmesi, insanların barış ve kardeşlik içinde yaşamaları. O gece bütün çocuklar ortak dileklerini öğrenince büyük bir umut içinde evlerine dağıldılar. Umarız çocukların bu ortak dilekleri bir gün gerçek olur ve dünyadaki bütün savaşlar son bulur.